Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, çok şükürler olsun. Bugün de yaşıyoruz. Sizlere artık her şeyi açıklamanın vakti gelmiştir. Acılar hakkında her şeyi ifşalayacağım. Kendimi de ifşalayacağım. Diğer acı yiyenleri de ifşalayacağım. Şimdi başlıyoruz. İlk adayımız Alfa. Şimdi arkadaşlar şunları söylemek istiyorum. Alfa ilk videolarına inerseniz, bakarsanız kendisi ilk başta bildiğimiz kapya biberleriyle pul biber dökerek yavaş yavaş pul biberle başladı. Doğru mudur? Doğru. Ondan sonra turşu biberlerle başladı, ilerledi. Öyle öyle gitti. Turşu biber, pul biber, pul biber, turşu biber. Diğer biberler ufak tefek soslar ilerledi, ilerledi, ilerledi. Yaklaşık 1-1,5 yıl boyunca, hatta neredeyse 2 yıl boyunca böyle ilerledi. Doğru mudur? Ve ardından gerçekten acıları sipariş ederek, acı soslar yiyerek ilerledi, ilerledi. Acı biberler yedi, Carolina Reaper yedi. Baya baya ilerledi. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Şimdi geliyorum asıl mevzuya. Ben dediğim gibi hani Alfa kapya biberlerle başladı, turşu biberle, pul biberle öyle baya baya ilerledi. Biz bunu 2 ayda yaptık. Ondan sonra ilerledikten sonra acı sosları kullandı, Carolina Reaper da yedi, hepsini de yaptı, yalan yok. Ama son zamanlarda yaklaşık 3-4 aydır kullandığı birçok acıların içinde ketçap suyu var, sulandırılmış diğer şeyler var, renklendirici sprey. Ondan sonra Carolina Reaper değil, Carolina Reaper'ı toplasan 4-5 liraya yemiş yememiştir. Hani ben hiçbir şekilde diğerleri gerçek değil. Zaten gidip TikTok'ta da son videolarını izlerseniz hepsi ketçap suyu. Gelip bana kendileri ketçap diyor ya. Ben bu zamana kadar sustum. Artık bu saatten sonra susma yok. Herkes artık dalga konusunu almış. Boş boş. Hani onların takipçisi çok diyor, onları destekliyorlar. Sıkıntı yok. Bizim de takipçilerimiz var. Bizi de destekleyenler var. Allah'a şükürler olsun. Neyse ondan sonra ilerledi ilerledi öyle güzel bir yere ulaştı. Rabbim daha da iyi yerlere getirsin. Güzel yerlere getirsin. Şimdi global oynuyor. Oynayabilir. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bunu da eklemek istiyorum. Çekim esnasında konuşmamışım. Bakın. Nerede yabancı varsa, Müslüman karşıtı olanlar varsa o yabancıların hepsi acı yiyor. Aynı şekilde bak biz de yiyoruz. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ama bizim ülkemizde yapılan destek bize az. Yani hep o insanlara destek. Bizim ülkemizden bile o adamlara yorum yapıp destek verenler var. Adamların hiçbir tane takipçisi onlara kötü yorum yapmıyor. Bizimkiler sürekli seni aşağı çekmeye çalışıyor. Sürekli şey yapmaya çalışıyor. Yani bu işleri bırakın artık. Yok o siyahmış, o beyazmış, o Kürtmüş, o Türkmüş, o acı yememiş. Bak böyle yapmayın. Biz birbirimize destek olursak bu piyasada biz global oynayacağız.
O yüzden sizlerden destek bekliyoruz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Devam ediyor, videoyu izleyin. Ama dediğim gibi son videolara gidip bakın. Choco krem var, muzlu ziti var, köri var. Bir bitmedi anasını satayım o çili piri. Bir bitmedi Carolina Reaper. Biz videolarda ben hızlandırdığım için herkes ketçap zannediyor. Ama onlar damla damla döküyor, damla damla içiyorlar. Ben tek seferde hepsini kafama dikerek içiyordum. Hani videolarda niye öyle yapıyorlar? Çünkü çok video içeriği çıksın diye. Ben hıp hızlı hepsini içiyordum, dikiyordum ve hepsini denedim, başladım. Ben kendimi şimdi anlatıyorum. Sonra Ali Sürücü'ye geçeceğim. Ben ilk başlarda gerçekten baktım ki 6 aydır meydan boş. Ali Sürücü denen biri vardı o zaman, tanımıyordum. Ali Sürücü o zaman yemiyordu, şey yapmıyordu, bırakmıştı, bir kere yemişti. Ondan sonra ben de dedim ki biz de dedim meydana girelim. Madem ki dedim şu anda sadece Alfa var, biz de bir yarışma içerisine girelim diye başladık. Neyse ondan sonra turşu biberlerle başladık, ilerledik, ilerledik. Ben de pul biber yedim, ben de kapya biber yedim, ben de diğer biberlerden yedim. Ondan sonra ilerledik, ilerledik. Sonra ben sucuğun üstüne nar ekşisi koydum. İşte birçok şeye nar ekşisi koydum ilk başlarda. Yaklaşık böyle bir 4-5 videoda yaptım. Ondan sonra bir baktım, ben onlarla dalga geçmek için aslında nar ekşisi muhabbetlere girdim. Makara yapmak için. Bir baktım ortam ciddileşti, ciddiye aldılar. Alfa bana düet atmaya başladı. Millet bana saldırmaya başladı. Dışarıda görenler farklı bakmaya başladı. Ben de dedim ki madem ki böyle, biraz durumlarımı toparladım. Gittim acıların hepsini sipariş verdim. Carolina Reaper'ından tut, çili piri soslarından tut, Tabasco'dan tut, Louisiana'dan tut, birçok sosları, birçok habanero soslarını paket paket hepsini sipariş verdim. Yaklaşık 5-6 bin lira, hatta 10 bin liraya yakın para acılara gitti. Tek tek siparişlerimiz yavaş yavaş gelmeye başladı. Takis cipsini yedik, diğer cipslerden de yedik, diğer acılı Doritoslardan da yedik. Ondan sonra bunları pul biberle, turşu biberle yedik. Ayranın en acılısını içtik, şalgam acılı içtik. Yavaş yavaş mideme alıştırdıktan sonra bu sosları yedim. Yedikten sonra içebildiğimi ispatlamak için yavaş yavaş yedim, midemi hazırladım. Ondan sonra hepsini yavaş yavaş videolarda içmeye başladım. Hatta ben bir videoda yarım kilo acı sosu karıştırıyorum. Bak hala midem bulanıyor konuyu açınca. Ve ben o yarım kiloyu kavanozun içinden tek seferde içtim. Ondan sonra gelelim Alfa'nın Carolina Reaper yediği mevzuya. Arkadaşlar Carolina Reaper hiçbir şekilde 5 tanesini bir anda yemedi. 6 tanesini de bir anda yemedi. 7 tanesini de bir anda yemedi. Ben de Carolina Reaper'dan sadece videoda 3 tane yiyebildim. Bak ben kendimi de ifşa alıyorum. 7 tane yediğim yalan. 11 tane yediğim, 10 tane yediğim yalan. Onların hepsini hani makarasına, onlarla böyle onlara saldırmak için yaptım. Yoksa ben sizi kandırmak için yapsaydım ben sizi öyle bir kandırırdım ki siz bile anlayamazdınız. Bak şimdi size bir örnek gösteriyorum. Benim gözüm kızarmıyor ya. Bakın canlı canlı şu anda gözümü nasıl kızartacağımı size gösteriyorum. Bakın.
Bakın 20 saniye durdum sadece. Görüyor musunuz gözlerim nasıl kızardı, vücudum nasıl renk attı. Ama ben size bunu yaptım mı? Yapmadım. Gerek yok yalan atmaya. Kızarmıyor, ne yapayım? Acı yiyince kızarmıyor. Benim yapabileceğim bir şey yok. Gözyaşı. Koyuyorlar suyu. Kesiyorlar videoyu. Tam gözyaşı da akıyor üstüne. Oh Allah kerim. Kimse burada enayi değil. Neyse ondan sonra göz kızarma mevzusu bu. Ondan sonra biz acılarla ilerledik, yedik, içtik. Yalan yok. Ben de Carolina Reaper'dan sadece 5 tane yediğim bir yer vardı. Oranın 3 tanesi gerçek. Şimdi hemen bir cana atlıyorum. Bir can inşallah daha iyi yerlere gelirsin. Biz kimseyi tehdit etmedik. Zaten ben tehdit etmem. Direkt gerekeni zaten kendim seni bulur zaten yapardım. Mesele tehdit değil. Mesele burada şey değil. Kimse kimseye burada bir şey yapamaz. Ama senin benden izin almadan bunu yapman benim hoşuma gitmedi. Bak biz birbirimize yapıyoruz. Ali Sürücü, Alfa, ben, Çiğ Köfteci Mehmet, Selim İnal, Sempatiko, Okan, Cankut vesaire vesaire bir sürü YouTuber'lar var. Biz kendimizi bilerek birbirimize bunları söyleyerek yapıyoruz. Biz birbirimize bunları söylemeden yaparsak bu sefer birbirimize dava açsak davayı kazanırız. Hani burada izin alınsa biz izin vermesek o zaman sen gelsin diyebilirsin ki bana izin vermedi arkadaşlar şöyle böyle. Hiçbir şekilde öyle bir şey yok. Hani konuyu böyle saptırıp yok ölüm fermanını yazma işte bilmem ne. Ben orada sana yazdım. Ben hiçbir şekilde senin videolarının hiçbirine ihlal atmadım. Hiçbirine telif atmadım. Zaten ben bunları yapsaydım senin kanalını kapatırdım. Hiçbir şekilde ortada öyle bir şey yok. Hani kendi kendine şey yapma. Bak ben de aynı şekilde Ali Sürücü hakkında öyle düşündüm. Ama yanlış düşündük. Hatta bana o bilgileri bile verdiler. Ben dedim ki hani biz Ali ile de konuştuk. Benim TikTok hesabımın kapanma mevzusu elhamdülillah açıldı şu anda. Hani dediğim gibi kardeşim sen kullandığın zaman izin alsaydın ben sana sonuna kadar destek verir. Hatta sana da videolarda sana içerik olsun diye, prim olsun diye ben senin adını okur makara da yapardım. Hem senden bana prim olurdu hem benden sana. Ne demek istediğimi burada anladın. Bak senin takipçilerinden de gelip yazanlar var. Hani dediğim gibi orada eğer ki sen hani bak ben ağır konuşmak istemiyorum kimseyle. Sen izin alsaydın ben sana izin verirdim. Bu kadar basit. Ama izin almadın. Yapabileceğim bir şey yok. Hani dediğim gibi senin zaten içeriklerin teknoloji aletleri açmak, kutu açılışı. Baktın ki bir yerden sonra artık izlenme alamıyorsun. Çok izlenmiyorsun. Ondan sonra baktın ki acılar revaçta. Millet böyle birbirlerine, herkes böyle, yanlış anlama ben kendimi üstün gördüğümden değil. Bizim şu anda keşfette sürekli acılar var insanların etrafında. Üçümüzün, dördümüzün, beşimizin arasında sürekli acı videoları dönüyor. İnsanlar izliyor, şey yapıyor. Hani sen de izlenme ve prim kasma çabaları olsun diye geldin. Yok Ali Sürücü ifşa, yok Halil Sürücü ifşa, yok Çiğ Köfteci Mehmet ifşa, yok Sabri Alakuş ifşa, yok bu ifşa, yok şu ifşa. Zaten dünyanın tek bir derdi kaldı bizim ifşalar. Zaten ortada da gerçekten öyle bir şey yok. Yani madem sen böyle ifşalayabiliyorsun, bu kadar güveniyorsun kendine.
Çıkalım abi, masa başında acı kapışması yapalım. Madem ki o kadar kendine güveniyorsun. Hayatında ağzına pul biber bile sürmemişsin. Yani teknolojik içerikler üretiyorsun. İçeriklerini bir anda böyle bir şey değiştirmen bu prim kasmak içindir. Başka bunun bir açıklaması yok benim gözümde. Ama sen benden izin alsaydın ben sana elimden gelen yardımı da, elimden gelen desteği de, elimden gelen her şeyi de yapardım. Ve beni herkes iyi tanır. Ben bakın Bursa'ya gittim video çekmek için, orada küçük çocukları görmek için, destek olmak için. Aynı şekilde Manisa'ya gittik. Aynı şekilde oradaki insanlarla da tanıştık. Bak şimdi Sempatikole'de içerik üreteceğiz. Yani dediğim gibi burayı kısa kesiyorum. Rabbim hakkında hayırlısı etsin. İnşallah daha da yerlere gelirsin kardeşim. Şimdi sıra geldi Ali Sürücü'ye. Ali Sürücü kardeşimiz ilk acı videosunda Şırdancı Mehmet'in yanına gitti. Şırdancı Mehmet'in orada içine ketçaplı su dökerek içti. Ve bu viral bir olay oldu. Kendisi de zaten canlı yayında söyledi.
Şimdi Sabri. Burada bana dedi ki ketçabı sulandırdın. Ve evet, gerçekten bu videoda burada sulandırdım. Bak bunu itiraf ediyorum.
Ben gerçekten orada hani acı yemedim, makara olsun diye yaptığını kendisi söylüyor. Ondan sonra Ali Sürücü baya baya böyle acı biber biber makara falan turşu biberle ilerledi. Yalan yok. O da baya ilerledi. Ondan sonra Ali Sürücü gitti İzmir'e. İzmir'in bilmem neresinin meydanının bilmem neresinde. Orada gerçekten bir tane Carolina Reaper'ı yedi. Ben kimseye yalan atmam. Ben orada söylüyorum. Carolina Reaper'ı yedikten sonra gerçekten kötü olup hastaneye düşüp çıktı. Şimdi hastane demişken bir canın olayına geliyorum. Kardeşim benim, ben o hastaneyi sana gidip orada canlı yayında gösterirsem ne diyeceğim? Yani sen gelip kurgu diyorsun ya. Yok buraya kırmızı boya sürmüş bilmem ne. Yani bir şey demek istemiyorum. Herkes beni canlı canlı yayında da gördü zaten elimin. Hani serum izini de gördüler. Ben hastanede canlı yayını da açtım. Ya o yüzden sana bazı şeyleri ispatlamama gerek yok. Sıkıntı yok. Ali Sürücü hastaneden çıktıktan sonra aradan 6 ay geçti. Bazıları diyor ki abi sen niye o zaman acı mevzularına girdin? O 6 aylık süreçte acılarda kimse yoktu. Ben piyasaya girdim. Ben de denemek için yaptım. Ben de öyle ilerledim. Ondan sonra neyse Ali Sürücü sonra varlığından yeni haberim oldu muhabbetlerine girdi. Gerçekten de Ali Sürücü'nün benden haberi yoktu. Kendisi sürekli YouTube içeriği ve mide rahatsızlığı gerçekten olduğu için, bir de o acılarla tetiklediği için kendisi sürekli hastaneye gidip geliyordu, kontrol ediyordu. Yalan yok, kendisine de sorabilirsiniz. O sırada ben girdim. Ondan sonra o bayağı Ali Sürücü, Ali Sürücü, Ali Sürücü, Ali Sürücü deyince o da en sonunda videolar önüne geldi. En son varlığından yeni haberim oldu diye makarasına yaptı. Hepsi kurgu zaten, herkes biliyor. Biz de aynı şekilde, Alfa da aynı şekilde Ali Sürmeyen vesaire danslar, müzikler hepsi makara olduğunu herkes biliyor. Çocuk değilsiniz. Ondan sonra Ali Sürücü işte sosları getirmeye başladı. Sos yemeye başladı, şey yapmaya başladı. Yalan yok ama yiyor bak. Gerçekten yiyor. Ama siz o sosları komple içmiyorsunuz. Ben içiyorum. Siz döküyorsunuz, yiyorsunuz. Döküyorsunuz, yiyorsunuz. Toplasan Ali Sürücü'nün acıya dair 10 tane videosu ya var ya yok. Ben O 10 videoyu bir haftada atıyordum ya. Hani ben belki 50-60 tane video attım. Belki ben 30-40 tane acıyı bitirdim. Hani dediğim gibi öyle ilerledi ilerledi. Sonra Halil Sürücü kardeş geldi. Dalton kardeşler. <laughs> Ötmeyen kuş ketçapları diye piyasaya ketçap muhabbetlerine girdiler. Hani ben bir tane videoda var diyor ya ketçap. Ben diyorum ya acılara yere yer ketçap kullanıyorum ya orada. O ketçabı ben işine geldiği yere almış çakal. Gitmiş oradan benim ketçabı onun yerine kullandım. Yani onun yerine o videoda oynadığım rolü almış bana uyarlamış. Güzel bir şey olmuş, makara olmuş. Ben de çok güldüm, şey yapıyorum. Ama dediğim gibi ben acılar için kaç kere onları çağırdım. Kaç kere tarih saat verdim. Kaç kere her şeyimi koydum. Kanallarımı da koydum. Her şeyi yaptım. Kendileri geri adım attılar. Hiçbir şekilde cevap da vermediler. Aynı şekilde Alfa ile Ali sürekli kendi aralarında tarih verdiler. Sürekli kendi aralarında şey yaptılar. 2 milyon olunca Alfa ile kapışacağız dediler, kapışmadılar. O onunla kapışacağız dediler, kapışmadılar. Ben söylüyorum, kendileri gelmiyor. Kendileri kendi aralarında konuşuyor. Benim ismim ve tarih saat geçmiyor. Kendi aralarında yapıyorlar. Biliyorlar ki ben dengesizim. Vallahi yerim. Bak hiçbiri yemiyor. Halil Sürücü'ye geçeyim hemen. Halil Sürücü kardeşim acı yiyor. Bak yalan yok. Carolina Reaper yalan. Ali Sürücü de bir tane yedikten sonraki Carolina Reaper'ların hepsi yalan. Alfa'da 3-4 tane yedikten sonra hepsi yalan. Ben de 3 tane yedim, hepsi yalan. Ondan sonra Halil Sürücü sosları yiyor bak. Gerçek, hepsi gerçek ya. Bak yalan değil, gerçek acı hepsi. Hepimizinki gerçek acı. Ama siz içmiyorsunuz hepsini. Ben içtiğim için, videoyu hızlandırdığım için size ketçap geliyor. Full döküyorum, hızlandırıyorum, ketçap geliyor. Sos kırmızı oluyor zaten yani. Yok domates, yok bilmem ne. Neyse bir tane daha video var. Domates mevzusu. Ben orada domatesle salatalık kullanıyorum. Salatalığa patlıcan diyorlar hatta oradaki renk şey filtreden dolayı. Ben orada domatesi onun Carolina Reaper'ı koyup çıkarttığı için makarasına yaptım. Salatalık da aynı şekilde dünyanın acı makarnası diye dalga geçmek için yaptım ama insanlar farklı anlıyor işte. Ondan sonra Halil Sürücü de acıları yiyor yiyor. Tamam sosları yiyor ama küçük küçük yiyor. Bir tane videosunda var. Ben dedim ulan gerçekten bunu yerse helal olsun. Hani ağır bir acı. Meğersem orada videoyu tam kesiyor. Yemiyor. Makarna videosu. Yani anlayacağınız acı sos yiyorlar. Carolina Reaper hiç bir tanesi yemedi. Ali Sürücü bir tane, ben 3 tane, Alfa 3 tane, gerisi yalan. Sempatiko. Bak Sempatiko da yarısını yedi. Sempatiko bir tane daha videosunda sosları denedi. Hani dediğim gibi biz sosları kafamıza dikip içiyoruz. Bu insanlar sadece damla damla döküp yiyor. Videoları daha çok çıksın diye. Halil Sürücü de aynı şekilde. Rabbim daha da iyi yerlere getirsin. Biz kimseyi burada aşağılamıyoruz. Bakın Ali Sürücü'nün bir tane benim videoma gelip yorum yaptığı bir video var. Gelip hepiniz görmüşsünüzdür. Biz düşman değiliz. Biz sadece acı içeriği çekip birbirimize yarışıp birbirimize saldırıyoruz. Budur. Kimseyi bu olayları ciddiye alıp vurma derecesine, öldürme derecesine, düşman derecesine hani öyle bir şey yok. Biz arkadaşız. Kendi aramızda görüntülü de konuşuyoruz, araşıyoruz da, makara da yapıyoruz. Biz yarışmacıyız. Bu. Yani ben acıların hepsini ifşaladım. Kendimi de ifşaladım. Ali'yi de, Halil'i de, Bican'a da aynı şekilde. Hani söylüyorum.
Herkese. Bak çiğ köfteci Mehmet. O da hep turşu biber yiyor. Kapya biber, turşu biber. Yeri geliyor o da acı biber yiyor. Yeri geliyor o da şey yapıyor. O da kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz zaten onunla da beraberiz. Hani biz kendi aramızda döngüyü sağlıyoruz zaten. Selim Ünal var. Selim abi var. Saygım sonsuz. Adana'ya da selam olsun. Kendisi var. O da iyi birisi. Biz birbirimize içerik üretiyoruz. Biz birbirimizden izin alarak bunları yapıyoruz. Yapmasak yasaktır. Kimse birbirine böyle rencide edemez. Kimse birbirine böyle saldıramaz hiçbir platformda. Bunları bilin. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizlerle beraber bakın bir iki ay içerisinde güzel bir mikrofon da alacağım. Güzel bir şarkı da çıkartacağız. Tekrardan çok güzel bir şarkı çalışması var. Rapçiyle feat atacağız. Elimizden geldiğince sizlere çok güzel içerikler üreteceğiz. Nereden patlarsak bir şekilde ilerleyeceğiz Allah'ın izniyle. Önümüzdeki haftalarda da Sempatiko'yla da buluşup videolar çekeceğiz. Allah nasip ederse. Sizleri seviyorum. Türkiye'nin acı şampiyonu benim. Neden diyeceksiniz? Ben davet ettiğim hiçbiri gelmedi. Kanallarını koyup gelmedi hiçbirisi. Kimse kimseden üstün değil. Ben Türkiye'nin acı şampiyonuyum. Ben yediklerimin arkasındayım. Her zaman benim arkamda da takipçilerim var. Sabri Alakuş yıkılmaz büyük bir ailedir. Bunu herkese ispatladık ve ispatlamaya devam edeceğiz. TikTok hesabımızı geri aldık. Oradan da bizleri takip edin. Sabri Alakuş. Instagram Sabri Alakuş. YouTube Sabri Alakuş. Her yerde Sabri Alakuş adında takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Çok iyi.